Yolunuz Köyceğiz Çandır Mahallesi'ne düşerse aklınızda bulunsun.
Küçük dokunuşlar, büyük mutluluklar parolasıyla yola çıkan Karşıyaka Belediyesi bayram günü ayakkabı boyacılarını sevindirdi. sekiz kişilik lostranın açılışını Başkan Hüseyin Mutlu Akpınar bizzat yaptı.
Tüm boyacı kardeşlerime, tüm emekçi kardeşlerime, tüm Karşıyakalılara ben hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar ilçedeki ayakkabı boyacılarına bayram hediyesi verdi, lostra salonu açtı.
Kente, Karşıyaka'mıza geçmişi
sekiz kişilik salonda ayakkabısını da boyatan Başkan Akpınar, belediyecilik sadece yol yapmak değildir dedi. Bu projeyle hem kent kültürüne katkı sağladıklarını hem de ekmek parası için koşan boyacıların işlerine katkı koyduklarını söyledi. Ayakkabıcılarsa bayram günü gelen hediyeden memnundular.
Başkanımız geldi, söylemeden biz söylemeden ona ben size dedi lostra açacağım dedi. Nitekim de açtı. Sağ olsun, teşekkür ederim ona.
Ve Ege'nin